YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl bir seri yapacağız? Araba serisi yapmıyoruz. Almanya'da ve yakın yerlerde korona olmayan bölgeleri gezeceğiz. Size de kısa kısa kesitler atacağım. Videonun ortasında yine Fırat kardeşimin de Avusturya'ya gittiği bir video var. Onu da sizlere videonun sonunda ekleyeceğim, bakabilirsiniz. Kısa bir video olacak günlük vlog olarak. İyi günler, iyi seyirler.
Glass of wine stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure defines, so stacking cheddar while the bread just rise. With my
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kimsede bir maske yok. Çünkü bura kendine güveniyor. Bu da Füssen şehrinin caddeleri. Turist bilgilendirme merkezi. Şimdi bir de çarşısını gezelim. Bitmeyen yaya ışığı yapmışlar. Gördüğünüz gibi arabalar bekliyor. Tabii ki bekleyecek, kırmızı ışık. Herkes bisikletle gördüğünüz gibi. Ops, arada kaldık. Türk mü acaba?
Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Çapkın edasına kurban oldum. Çapkın edasına kurban oldum. Duydum sen birine sevdalanmışsın. Duydum sen birine.
Şu an Füssen'indeyiz. Füssen'in bizim bulunduğumuz şehre yaklaşık bir 47 kilometre, 50 diyelim. Gördüğünüz gibi kalesi var. Mesafe yok.
Gördüğünüz yer Füssen'in yerleri.
Wir sind da vorne.
Nein, wir sind hier.
Ah, das war hier dieses Haus, das wir gesehen haben, diese Kirche, die wir so von vorne gesehen haben.
Da unten
Genau, und wir sind hier so lang gegangen und sind dann hier wieder hoch. Genau, hier war
Biraz da çarşı görüntüleri çekelim. Yani gördüğünüz gibi her yerde birçok bisiklet var. Spor yapmayı seven bir şehir. <laughs> Yani dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> hiç sosyal mesafe vesaire yok. Çünkü ne bileyim hani biraz doğal bir yer. Alp Dağları yan tarafımızda hemen. Hatta Alp Dağı'nın bir parçası da burada. Şimdi nehire gidiyoruz. Tamam, bura nehir. <laughs> Aynen de kapatmışlar. Yan geçiş var mı? Var. Yani biz tabii ki yine güvenlikli geziyoruz. Maskemiz var. Gördüğünüz gibi sürekli bir tarihi yer burası. Kilise. Tarihi bilintiler çok. Bu yol kapanmış ama sanırsam yürüyüş yeri evet açık. O bakımdan bir sıkıntı yok. <clears throat> Bulunduğumuz bölgede çok Türk var mı onu bilmiyorum ama ben sizlere yine parça parça çekmeye çalışacağım.
Havada bugün 28 derece olarak gösteriyor ama büyük bir ihtimal bir hissedilen 35-40 derece civarı. Çünkü acayip sıcaklık var. Burası da Lech Nehri olarak geçiyor. Lech Nehri. Hemen göstereyim size.
O seven gönlüne kurban oldum, kurban oldum, kurban oldum. O seven gönlüne kurban oldum.
Şimdi de arabamıza binip bir Avusturya'nın yolunu tutacağız. Bulunduğumuz bölgeye 7 kilometre. Burası yeraltı otoparkı. Onu bir sizlere çıkışın videosunu çekeceğim. Kart parası nasıl ödeniyor onunla ilgili. Öncelikle arkadaşlar bunu buraya okutuyoruz. Gördüğünüz gibi kredi kartı seçeneğimiz var. Burada quitting. Was dus?
Para yok mu?
Yo var. Ne olacak şuradan, tamam. Ödemeyi yaptık. Kartımızı alıyoruz. Selam arkadaşlar tekrardan. Yani biz Avusturya'ya doğru yola çıktık ama Fırat sağ olsun vignete gerek yok dedi. Tirol yolunda polis çevirmesinden geri döndük. Bir vignetiniz var mı dedik. Vignet alınıyor muydu? Tabii alınıyor dedi. İlk benzinlikten alacaktınız dedi. Neyse özür diledik. Yalvardık yakardık biraz. Ceza yemekten kurtulduk. Tirol yolundan geri döndük. 5-10 kilometre kadar gittik. Ondan kaynaklı şimdilik Hoffensee'ye geldik. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi size buradan kısa kısa videolar çekeceğim. İyi seyirler dilerim.
Burası Hoffensee'nin marinası arkadaşlar. Buradan tekne kiralayıp, ya tekne demeyelim de küçük botlar kiralayıp seyahat edebiliyorsunuz. Şöyle bir zoom yapalım. Yani gördüğünüz gibi burada da dondurmacımız var. Yani burası Münih'e 90 kilometre, 90'dan belki fazladır, 120-130 kilometrelik bir alan mevcut. Bizim kaldığımız yere 50 kilometre aşağı yukarı var. Tekrardan sizlere devamını göstereceğim. Yani boş zamanlarınızı değerlendirebileceğiniz bir yer. Gördüğünüz gibi yüzen de var. Oraya da bir zoom atalım. Şöyle bir gezelim arkadaşlar.
Und hat doch noch funktioniert. Ist aber auch noch Arbeit. Nee, da hat er kein Auto. Ja, der wird ja Fahrrad wohl haben. Ja, das meine ich ja. Bin ich schon so noch heute von gestern voll.
Gördüğünüz gibi turistik yerler var. Yani kalabileceğiniz oteller mevcut sırasıyla. Otellerin altında tabii ki restoranlar var. Yani boş zamanlarını herkes böyle değerlendiriyor. Dediğim gibi bu gibi yerlerde herhangi bir koronaya da rastlayamadık çünkü kimse maske takmıyor, sosyal mesafe yok. Yani ilk gittiğimiz yerde maskeli olduğumuz için bir de hava çok sıcak. Ondan kaynaklı fazla rahat takılamadık, yani videoda çekemedim. Çünkü hava sıcak olduğu için bayağı bir sıkıyor bizi.
Böyle hafta sonumuzu böyle değerlendiriyoruz. Denizlere, göletlere gitmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Yani Almanya'da herkes boş vaktini değerlendirmeye çalışıyor, seviyor. Tabi burada Almanya'da olanlara da buranın Google Maps linkini bırakırım. Buradan buraya gelebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Şimdi şu restorana gideceğiz. Buranın ünlü pizza restoranıymış. Yani.
Pizza var mı?
Varmış evet. Dilara da demiş buranın yemeği iyi diyor.
Burası. Geçen oraya toplandı, orayı hoşuma gitti.
Fiyat olarak gayet normal.
Yer.
Zaten orada bekliyor. Önde bekliyor.
Göl.
Selam arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Birazdan Kaufbeuren yani oturduğumuz şehre doğru gezmeye gideceğiz. Gezmeye değil de eve gideceğiz işte, anlayın. Son bir kez sizlere Hoffensee'yi bir çekelim dedik. Karşıda yine Alp dağlarından bir parça var. Dediğim gibi Google Maps linkini ben bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Yani buraya gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi şu banka oturalım, birkaç fotoğraf çekelim. <clears throat> Ailem de hala restoranda, ben birkaç video fotoğraf çekmek için ayrıldım yanlarından. Biraz zoom yapalım, karşıya bakalım. Karşıda inşaat halinde bir, hatta inşaat değil. Gördüğünüz gibi tatil evi de diyebiliriz. Onun yanında yine tur yapan kişileri görebilirsiniz. Yine kiralayıp bu şekilde deniz bisikletiyle gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birkaç fotoğraf gösterimi yapalım sizlere.
Nasıl direkt güneş oturuyor.
Links abbiegen auf Höhenstraße.